Beşinci sorumuzda bize demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu yolla oluşturulmuş birleşik sıfat örneği vardır? Hangi yolla istiyor bakalım. Bir sıfat tamlamasında adla sıfatın yeri değiştirilerek ada üçüncü tekil kişi iyelik ekinin getirilmesiyle birleşik sıfat oluşturulabilir. Yani ne demek istiyor? Mesela ee, şöyle düşünelim. Kırmızı gözlüklü çocuk. Sıfat şimdi ne burada? Kırmızı gözlüklü. Bunu şöyle söylüyor size. Gözlüğü kırmızı çocuk. Anlatabildim mi? Böyle bir sıfat tamlaması bulmamız lazım. A'ya bakalım. Zaman zaman gözlerden uzak bir yaşamın hayalini kuruyor. Nasıl yaşam? Gözlerden uzak. Ama burada söylediği gibi bir durum yok. O zaman cevap A olamaz. Onu kaybettikten sonra yüreğimdeki derin sızı. Hangi sızı? Yüreğimdeki sızı. Nasıl sızı? Derin sızı. Burada da böyle bir durum yok. Bunu da attım. Pembe panjurlu bir ev. Ev nasıl ev? Pembe panjurlu. Yer değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. O zaman cevap C'de olamaz. O kadar insanla tanıştım. Senin gibi ensesi kalın bir insan görmedim. Ensesi kalın kelimesi normalde kalın ensedir değil mi? Ne yapmışlar? Yer değiştirmişler. Yer değiştirmekle de kalmamışlar. İyelik eki almış. Bakın ensesi, onun ensesi. İnsan da isim olduğuna göre nasıl insan? Ensesi kalın insan. Cevabımız Denizli olacak. E'de üzücü haber var. Üzücü kelimesi zaten tek başına. Dünyam başıma yıkılmıştı. Başka da yok. Cevabımız Denizli.